Merhaba arkadaşlar. Dersimizde Blender'da bir kompozitleme çalışması yapalım istedim. Bu kompozitleme çalışmasında renk yani color düğümlerinden e, alpha over'ı şöyle kısaca bir tanıyalım istedim. Hemen compositing'e gelelim. Use Nodes diyerek düğümleri aktif hale getirelim. Kontrol ve boşlukla burayı bir tam ekran haline getirelim. Şu anda burada render layers vardır. Buna şu an için ihtiyaç duymuyorum. Siliyorum. Kompozit sağ tarafta bir yerde kalsın. Shift A'ya basıyoruz. Bu bölümde Color'da Alpha Over düğümünü tanıyacağız bu derste. Ancak öncelikle içeriye iki tane resim aktaralım. Bunun için Input'a geliyoruz ve Image diyoruz. Bir tane ekledik. E ardından Shift D ile bunu çoğaltalım. Şöyle alt kısımda bir yerde tutalım. Şimdi burada Open düğmesini kullanarak resimlerimizi içeriye aktaralım. Evet, resim dosyalarını içeriye aktardık. Biri yukarıda kalsın, birisi de aşağıda kalsın. Bir tanesinde saksılar var, bir tanesinde böyle bir buket var. Normalde bir P N G dosyası alfa kanalı içeriyor. Şimdi Shift A'ya basalım. Burada Color'da Alpha Over'ı ekleyelim. Burada dikkat edilirse çeşitli girdilerimiz vardır. Bir tanesi gri, faktör olan. Bu ilki background yani arka plan. Buradaki de foreground yani e, ön planda eklemek istediğimiz resimler. Faktör bölümüne e, resim ekleyemiyoruz. Image yazanlara resim ekliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Bu saksılar arka planda duracağı için image'i image'e bağlayalım. E, buket de bu saksı resminin üzerinde duracağı için bunun image bölümünü de foreground'a bağlayalım. Şimdi Shift Kontrol'e basılı bir şekilde Alpha Over'ın üzerine tıkladığımız zaman hemen bu alanı görüntüleyelim. Alt ve Home'a basarak burayı da bir sığdıralım. Şimdi bakalım, böyle bu çiçeğimiz hemen dengelendi. Ortadaki saksının üzerine yerleşti. E şimdi buradaki çiçeğimizi birazcık düzenleyeceğiz. E o nedenle Shift A'ya basıyoruz. Burada Transform düğümünü e, çiçeğin bulunduğu resme yerleştiriyoruz. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bunları birazcık yukarıya doğru taşıyalım. Y değerinde bu çiçeği birazcık yukarıya doğru taşıyabiliriz. Evet. Ne olsun mesela? Şöyle yüz on değerinde bir taşısak fena değil. Birazcık scale'den bunu küçültelim. Çok fazla küçülttük. Şöyle shift'e basılı tutarsak çok daha hassas bir şekilde evet bunu büyütebiliriz. Hafiften x ekseninde sağ tarafa doğru da taşıyabiliriz. Şimdi dikkat edilirse burada bir Alt V diyelim, yakınlaştıralım. Çiçeğimizin kenarlarında bazı böyle lekeler var. Alpha Over üzerinde Convert Premul değeri vardır. Buna tıkladığımız zaman çiçeğimizin kenarında dikkat edilirse o beyazlıklar gitmiş oldu. Burada Premul değerini de artırıp azaltabilirsiniz. Bunu bire getirdiğiniz zaman, bakın değeriyle oynadığınız zaman kenarlarda da görüldüğü üzere o parlaklıklar çıkıyor. Bunu daima sıfırda tutmak lazım. E, faktörde de e, bu çiçek resmini daha şeffaf bir hale getirir. Bu işe yarıyor. Evet, bunu da açalım. Gerek yok. Şimdi burada Alpha Over'daki image'i, yani e, resim bölümündeki çıktımızı da tekrardan burada kompozitlemeye bağlayalım. Alt Home'la burayı şöyle bir tam anlamıyla sığdıralım. Şimdi bir render alalım. Tabii bu render Eevee'de olacaktır. Evet, render sonucumuz böyle. Görüldüğü üzere e, P N G halinde arka tarafında alfa kanalı olan, yani şeffaflık olan bir çiçeğimizi saksının üzerine alpha over'la yerleştirmiş olduk. Alpha over düğümü oldukça basittir. E, iki tane ayrı e, nesneyi birbirinin üzerine eklemeye yarar. Tabii ki video dosyalarının üzerine de herhangi bir resim veya benzeri bir e, dosyayı aktarabilirsiniz. Genellikle kamera takibi çalışmalarında Alpha Over'ı sıklıkla kullanmaktayım. Burada tabii ki yine detaylı çalışmalar da yapabilirsiniz. E, bu detaylara girmeyeceğim. Amacım burada e, Alpha Over düğümünü tanıtmaktı. Mesela e, buket resmine renk düzenlemesi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde e, burada saksı resmine de çeşitli renk düzenlemeleri yapabilirsiniz. Daha uyumlu bir hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, kompozitlemede bir renk düğümü Color Node olan e, Alpha Over'ı tanımış olduk kısaca. Umut ediyorum Blender'ın e, kompozitleyicisi de gelişir. E, ekran kartının e, V RAM'ini de kullanır. E, G P U değerlerini de kullanır ve daha da hızlanır. Şu anki haliyle birazcık hantal. Umut ediyoruz gelişir. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin de sonuna geldik. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.